Elif akşam oldu, artık uyuyalım mı?
Uyuyalım.
Hadi gel odalarımıza geçelim. Akşam oldu ya zaten. Çok geç oldu. Saat gece 2. Işığımı da kapatayım. Uyuyayım artık. Çok geç oldu.
Bugün çok yoruldum, bari uyuyayım.
Olamaz, deprem oluyor, olamaz. Yardım edin. <coughs> Ay yardım edin, ne oluyor? Ev yıkılıyor. Hemen eğilmem lazım. Olamaz. <coughs> Elif iyi misin?
Olamaz, deprem oluyor, yardım edin.
<coughs> Elif iyi misin?
Ayağım ağrıyor.
Tamam sakin ol, merak etme, bizi kurtarmaya gelecekler inşallah. <coughs> Her yerim çok kötü ağrıyor, hareket edemiyorum. Olamaz, yardım edin.
Buradan ses geliyor.
Tamam hadi o zaman. Buraya doğru gidelim. Burada sanırım bir kişi var.
Çıkmamız gerek. Burası çok kötü. Hastaneye gitmemiz lazım.
Olamaz, beni bulmadılar ve gittiler. Enkazdan tek başıma çıkmam lazım. Ayağım çok kötü ağrıyor, ne yapacağım? Nereye gideceğim ben? Yolları da bilmiyorum. Olamaz ya, bari bu tarafa gideyim.
Hemen hemen dinlenmeye almalıyız. Biraz dinlenmesi gerek.
Aa, ne oluyor? Bir dakika, Elif nerede? Doktor bey, enkazda Elif de var, lütfen bırakın gitmem lazım.
Hayır, beklemen lazım. Dinlenmen lazım.
Hayır ben dinlenemem, çekilin, Elif enkazdayken dinlenemem.
Elif'i bulmuşlardır.
Hayır bulamadılar, çıkarken tek beni çıkardılar. Lütfen bırakın gideyim. Ah ayağım.
Oturun.
Olamaz. Bakın doktor bey, lütfen bırakın Elif'e gideyim. Umarım Elif'i bulmuşlardır. Olamaz.
Bulmuşlardır itfaiye.
Olamaz, çok diyeyim, bayılmak üzereyim.
Burada acaba başka ağaç var mı? He? O kız kim acaba?
Bayılmıştır. Alayım. Kıza yardım etmem gerekiyor. Hemen bunu evime götürmeliyim.
Doktor hanım çok teşekkür ederim ama benim artık gitmem lazım. Yardımınız için teşekkür ederim. Elif burada olduğunu biliyorum. Neredesin? Olamaz. Aramayı da bırakmışlar. Biliyordum. Elif orada olmalı. Olamaz, Elif oradan çıkarmam gerekiyor.
Hanımefendi, oraya giremezsiniz. Enkaz altında kimse kalmadı. Bu sizin için tehlikeli olabilir.
Hayır. Bakın beyefendi. Girmem lazım. Orada benim en yakın arkadaşım var.
Hayır, hiçbir kimse bulunmamakta şu an.
Olamaz. Girmeme izin vermiyorlar. Polise gidip söylemem lazım. Burayı tekrar arama yapmaları gerekiyor. Elif burada biliyorum. Neredesin canım arkadaşım? Seni kurtaracağım.
Kızın durumu çok kötü. Hemen onu iyileştirmem lazım. Baltamı yerine koyayım. Burada ilaç. Hadi kız, dayanabilirsin. İlaç çok iyi gelecek. Birazdan uyanır.
Hemen polis merkezine gitmem lazım. Elif acaba şu an nerededir? Kesin enkazın altında. Ve zaman kaybediyorum. Eğer biraz daha enkazın altında kalırsa. Olamaz, düşünmek bile istemiyorum. Çabuk. Polis hanım, polis bey. Lütfen yardım edin. Polis hanım lütfen. No 21'e tekrar bakın. Bakın. Orada Elif var ve hala enkazın içinde. Lütfen yardım edin.
Tamam hanımefendi, siz hiç merak etmeyin. O eve tekrar bakacağız. Size haber veririz. Siz oturun isterseniz.
Tamam, teşekkür ederim yardım ettiğiniz için. Of, hemen oturayım bari. İnşallah bakarlar ve iyi bir haber gelir.
Ah, kim getirdi beni buraya? Kendimi hissediyorum aslında. Kimsin? Bana zarar mı vereceksin? Dur, uzak benden.
Hayır, ben seni iyileştirdim.
Lütfen beni Brookhaven'a götür. Ela beni çok merak etmiştir.
Merak etme, seni götüreceğim.
Neyse, burada beklemenin bir anlamı yok. Polis hanım, siz haber gelince beni ararsınız, olur mu?
Tamam kızım, merak etme. Biz seni ararız. Sen evine git.
Tamam. Bari gideyim bir ev tutayım kendime. Orada kalayım şimdilik. Çünkü polis merkezinde beklemenin bir anlamı yok. Evet, şimdilik bu evde kalabilirim. En azından Elif'i kurtarana kadar. Onu beklemem gerekiyor. İnşallah Elif'ten iyi bir haber gelir.
Seni getirdim küçük kız. Hadi ben gidiyorum. Kendine iyi bak.
Teşekkür ederim.
Polis Hanım, ben Elif'im. Ela'yı tanıyor musunuz?
Siz Elif misiniz? Her yerde sizi arıyor Elanur. Tamam, siz oturun, ben Ela'yı arayayım. Sizi almaya gelsin. Elanur Hanım, size mutlu bir haberim var. Elif Hanım polis merkezine geldi. Hadi hemen gelin.
Ne? Elif mi geldi? Gerçekten mi? Tamam, hemen geliyorum, kapatın. Oh, Elif gelmiş, kurtulmuş hem de enkazdan. Hemen arabaya binip hızlıca gitmem gerekiyor.
Alo? Doktor hanım? Nasıl yani? Elanur gelirken trafik kazası mı yapmış? Durumu nasıl peki? Ölmüş mü? Tamam, Elif Hanım'ı göndereceğim. Tamam. Elif Hanım, size kötü bir haberim var.
Ne oldu?
Elanur Hanım trafik kazası yapmış.
Ne? Hayır. Olamaz.